Ya. Yok ana yok abi. Kanka ne bileyim adamları çok kolay zannediyordum ben amına koyayım ya.
Taraf değiştiriliyor.
Çok iyi vuruyordum amına.
Bu yeni
Bu Sage bana
Ben kaçar.
arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
nasıl vurdu onu
Hadi hadi hadi.
Ya tövbe estağfurullah. <laughs> Karakterin amına koyacağım. Eski zamana.
Burası gayet uygun. Bana bakmayın. Odaklanın.
Bariyer kuruldu.
B giriyorlar, B giriyorlar.
B'de düşmanlar var. B'de düşman var.
Abi böyle bir şey yok ama. Sikeceğim ekranı yumruklayacağım şimdi amına.
Senin için. Ben kaçar.
Işınlayıcı hazır.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı. Öten aleti durdurdum. Ah. Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim. Ben kaçar.
Burası iş görür.
Hadi hadi hadi.
A'da var.
Hızlı hızlı.
A'da hepsi.
Bir de dikkat edin beyler.
Dönüyor gibiler ya.
Işınlayıcı hazır.
Dönüyorlar oraya dikkat et. Aa. <laughs> Ananı sikeyim ya.
Spike A'da düştü.
Yeter ya.
Bir düşman kaldı.
Dikkat. Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız. Teçhizat lazım.
Bir gözlerinden ağlarım yana yana.
Dikkat edin.
Bir hediye.
B var.
Çekilin yoldan. Yakala.
Lan nasıl ölmedi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan ne alaka? Nasıl öldüm amına koyayım?
Allah.
Nasıl öldüm amına koyayım?
Güldüğüme bakmayın lütfen.
Arkamı döndük gittik mis gibi amına koyayım, adam gördüm duvarına.
Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Hadi hadi hadi.
Deniz
Ben ki ya.
Ben kaçar.
gözlerinden.
<laughs> Çok tatlı konuştu lan.
Bunu kapatamazsın kanka. Kimden öğrendin onu amına?
Kapat o zaman.
Kapat o zaman. <laughs> Kapat o zaman.
Dolduruyorum. Dikkat. İyi uykular. Dolduruyorum.
Bütün şeyimi aldılar. İki headshot vurdular.
Hızlı hızlı.
Çabuk al, çabuk al, çabuk al.
Diğerleri A mı girdi lan?
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Lan nasıl 20?
Koru koru koru, bırak bırakma bırakma.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Yok ediyorum. Ultim hazır. Size lazım mıydı?
Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Hadi hadi hadi.
Jet vurmuşum heyecanlardan.
Şeye kaç vurdunuz kulava?
Ben kaçar.
O deniz gözlerinden alamam gözlerimi. Siler eski şehirden.
Oğlum nasıl 150? 120 ben vurdum. E tamam 120 de ben.
Bariyer kuruldu.
Oo Bahta jeti vurdum.
Burası gayet uygun.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike B'de düştü.
Gösterme bak Neon, onu ölürsen seni sikerim. Gösterme. Gösterme. Buraya gel artık Alfa gel.
Sol var sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu nasıl vuruyor amına koyayım? Kanka oynayın şu oyunu yok.
Odin mi alsak?
Sikeceğim sizin ha.
Üsse döndüğümüz gibi yatacağım.
Ne Odin oğlum, dur ya.
Hak ettim bence. Ben kaçar.
<laughs> Odin mi alsak şimdi amına koyayım ya. Ulan Neon hadi kendini göstersene amına koyayım. Ben seni oyun başı küçümsemedim mi kanka? Hadi bir 20 vur da ben göt olayım amına koyayım hadi. Yok amına koyayım böyle bir şey yok.
Sage sen de şu Ares'i bir bırak, Vandal'la falan oyna ya.
Harbi ya.
Burası iş görür.
Kız mısın? Kız olabilir kanka. Şey sen de açığa çıkma amına koyayım. Ölüp geliyorsun kanka.
A'da düşman var.
Spike yerleştirildi.
Bu taraftan.
Avucumda.
Hızlı hızlı.
Silah var. Burası.
Solda solda. Solda yok.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum o ölmedi mi? Jet mi? Söyle o zaman amına. Helal. Oğlum Jet. Amına koyayım sen bir sikim sonu kişiye veriyorsun, info veriyorsun. Ya kanka tamam sus amına koyayım, ne konuştun ya?
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Bana drop lazım ya.
Ya ne boş yaptın amına koyayım ya. Ne boş yaptın ya. Ne on siktir et Ares oyna zaten oynayamıyorum.
Ben kaçar.
Ya Allah'tan birini vurdum ha.
Hadi hadi hadi.
Deniz gözlerinden
Bir hediye.
Kazık çaktım, gitmiyorum.
alamam gözlerimi.
Art yük kalmadı.
Hadi hadi hadi. Çekilin yolumdan.
<laughs> Keyifli oluyor.
B'de düşman var. Bakın şimdi. B'de düşman var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tam kafadan.
Sis atıyorum.
Ya bu Sage'de ne var amına koyayım?
Sage gel, Sage gel, bu adamı kurtar.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Öldüreceğim. Dolduruyorum. Dikkat.
Görevin daha bitmedi.
Ya sikeceğim ama yapacağım iş ya.
Bu hiç hoş değil.
Bir düşman kaldı.
Adamlar low
Spike B'de düştü.
Helal.
<laughs> Helal lan Sage.
Taktikleriniz suya düştü.
Fazla uzaklaştım.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Sage gel takas.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Jet kanka bokun iyi bir kaos ver ya. Ben sana yamacı vereyim.
Kanka onu Sage'le yaptık.
Kaos mu?
Ben pes etmem.
Kazık soktum. Gitmiyor. <laughs>
Burası gayet uygun.
A var abi, hızlı A.
Şimdi baş.
Sage yine mi yakalandın amına koyayım?
Neon A diyor. Neon uç Neon.
Gelin lan.
Ya ananın.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu nasıl olan?
Ananı sikeyim.
Çok iyi vuruyorum da normalde.
Bu silahlar hiç fena değil ama
Bazen vuramıyorum hiç.
Silah Ben kaçar.
müsaadenizle kendi silahlarımı da getireceğim.
Var mı?
Sage silah, Sage Vandal, Sage, Sage. Sage Vandal istedim, Vandal, Sage, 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 Sage. Sage Vandal.
Silah verebilecek var mı?
Mutaledim ne yaptı amına koyayım?
Attı attı. Oğlum Sage ne ondan çok vurmuş. Ben böyle işin amına koyayım.
Hadi gidelim bari.
Duvar kuruldu.
Ya nasıl?
Burası.
Amına koyayım ya, buradaymış.
Basit. Ultim hazır.
Bitti. Gel şu adamı kaldır kanka, sende ulti var.
Yok lan onda. Sende var.
Spike yerleştirildi.
Sesleri salıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Benden kurtuluş yok.
Helal lan sana.
Yarılayamadım ki, oyun bitti amına koyayım.
Hmm.
Oğlum heyecandan var ya ISO'yu vuramadım ilk başta amına koyayım.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek
Etrafa sıkıyorum amına.
Hadi hadi hadi.
kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Alamam gözlerini gider bir bahara bağlarım yana yana. Oğlum o 20 kere nasıl öldüm ben amına koyayım? 19 kere ölmüşüm amına koyayım. Her tur ölmüşüm arkadaşlar.
Burası iş görür.
Böyle bir şey görmedim ya. 14 olsaydım keşke. 14.
B var.
Spike B'de düştü.
Şimdi baş... Tuzağım yok edildi.
Lan 120 yemiş lan. Kanka 120 yemiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan tükürsene oğlum.
Bir düşman kaldı.
İyi misin?
Can çeker o. Adam da kaldırmıyor.
Ben nereye sıktım kanka?
Ente. Havaya.
Ben havaya mı sıktım yoksa kafasına mı?
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun. Hızlı hızlı.
Amına koyayım, bildiğin kafasını kulağına sıktım amına koyayım. Oturmadı ki ama.
Bu maçı alacağız.
Ben oturduğunu görmedim.
Bir hediye.
Amına koyayım, video kaydını sikeyim böyle oyundan.
Bana güvenin.
Sen çektin mi bela attığını? Şükür ama.
Bariyer kuruldu. B'de düşman var. Ortada düşman görüldü.
Ya.
Nasıl vurdu anasını siktiğim? Sage beni kurtar Sage. Sage ultim var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sage beni kurtar çabuk. Sage.
Düşmanlar B'de.
Çabuk çabuk.
Spike B'de düştü.
Görevin daha bitmedi.
Iskalama.
Koru amına koyayım.
Bu tuhaftı.
Açılmayın.
Sage slow at, slow at, slow at.
Işınlayıcı hazır.
Dur bekle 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 bekle. Kanka Allah aşkına sona kadar.
Burası gayet uygun.
Aynen Spike sesi geldi.
Son 30 saniye.
Dönüyorlar ha.
Döndüler döndüler. Sage dön hadi. Sage adamlar döndü, 17 saniye kalmış zaten. Kurdular.
Son 10 saniye.
Buna bak, Spike'a bak, Spike'ı kurdurana bak.
Spike yerleştirildi.
Açtın mı fazla vururken?
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Işınlayıcı hazır.
Mermi, mermi.
Bir düşman kaldı.
Bir çözsün.
Geç oldu kanka, saat 10 oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç vurdu? 20 şey 40 60 vurmuş. Kanka dur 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 dur. Helal.
Pardon, biraz işim var da.
Helal.
Ultim hazır. Fazla uzaklaştım.
Son sayı.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Ahmet Babas kardeş.
Burası iş görür. Artık ölü sayılır.
Hadi mola bitti. Git başımdan.
Ya amcık sen Odin mi çekti?
Çekilin yolumdan. Hadi hadi hadi.
Mite dikkat Jet önüne.
Burası. Buraya bakıyorum. A'da düşman var. A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Sağda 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 Sage.
Bir düşman kaldı.
Ya Sage amına koyayım. Info veriyorum dönüp bakmıyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldük öldük. Vereceğiz bu maçı. Biz ben hissettim. Verdik mi? Jet arka var var.
Savunucular kazandı.
Çok kolaydı.
Bay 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 bay.
O deniz gözlerim.
Ne?